Bu videoda buradaki karakterleri sırasıyla şu adrese göstereyim. Şu adrese kopyalayarak şöyle bu ekranda görünmesini sağlayacağız. Yani bu ekranda işin sonunda assembly yazıyor olacak. Evet, bunu deneyin. Ben küçük küçük ipuçları vereceğim. Her ipucundan sonra tekrar videoyu durdurup kendiniz yapmayı deneyin. İlk olarak ilk sorunumuz şu. Bakın şimdi burada altmış bir dedi. Ama bu bir data, yani bu bir instruction değil ve ben bunu çalıştırmaya çalıştığımda bunu instruction zannedecek. Çünkü instruction pointer tam sıfır sıfır gösteriyor. Burayı çalıştırmaya çalıştı. O yüzden hata verdi. Hmm. Yapmam gereken şey bu data kısmını atlatmak. Nasıl atlatacağım? Hemen şuraya main derim. Buraya sahte öylesine bir e, instruction yazdım. Burada da daha başlar başlamaz jump main. Evet, ilk ipucu buydu. Gördüğünüz gibi kurtuldum orada. İkinci ipucu şu. Madem ben bunların üzerinde gezeceğim sırasıyla, bana bu ilk byte'ın adresi lazım. Bunlar şu karakter array'ini, yani string'i şöyle string diye isimlendirelim. Hatta burada da a'nın içine string'i koyalım ki doğru hesaplandı mı? Şu bir adres bu arada, unutmuyoruz. Bu doğru hesaplandı mı? Gözümüzle görelim, şahit olalım. Evet. A'ya üç koydu gördüğünüz gibi, tam olarak istediğim adres. Doğru. Evet, şimdi döngümü yazmaya başlayabilirim. Öncelikle bir hemen loop etiketimizi açıyoruz. Ve jump loop diyoruz. Çok basit bir döngü. Sonsuz döngü şu anda. Ee, bir de end loop diyelim. Burada da programı bitiriyoruz. Evet, burada ne yapacağız? Burada bir şeyle bir şey karşılaştıracağız. Sonucu eşitse end loop'a gideceğiz. Burada ne yapacağımızı bilerek boş bıraktım. Burayı düşüneceğiz şimdi. Ne yapacağız? Biz buradaki karakterleri sırasıyla elimize alıp sıfıra kadar geldik mi diye bakmamız lazım. Eğer geldiğimiz yer sıfır sıfıra eşitse o zaman end loop'a gitmemiz lazım. Yani bizim burada bir aslında sekiz bitlik karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Çünkü bunların hepsi birer byte gördüğünüz gibi. Yani compare B kullanacağım. Ve A'yı bir pointer olarak kullan kullanmam lazım. Çünkü bunların hepsi RAM'de var olan değerler. Yani köşeli parantez içine alacağım A'yı. Bunun sıfır x sıfır sıfıra denk gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Şimdi yapmam gereken bir de şurada A'yı bir arttırmak. Böylece döngüm oluşmuş oldu. Şöyle birkaç adım gidelim. Doğru düzgün çalışıyor gibi görünüyor. Sorun yok. Evet. Buradan itibaren kendiniz yapmaya çalışın. Evet. Şurada da şunu yapmam lazım tabii ki. Nereye kopyalayacaksam onu, o adresi de sıfır x neydi? iki E sıfır.
sıfır iki E sıfır. Bu adresi de bir başka bir register'a attım ki bunu da pointer olarak kullanabileyim. Ve her döngüde haliyle her kopyalamadan sonra bunu da arttırmam gerekecek. Add. Şu anda tek instruction kaldı çözüme. Evet, her şey beklediğimiz gibi çalışıyor. Şurada A pointer'ından B pointer'ına kopyalarsak işimiz bitmiş olacak. Move B önce hedefimiz, sonra A. Şu anda çalışıyor olması lazım. Hızımız altmış dört, güzel. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi assembly yazısı buraya yazıldı. Bu arada tekrar hatırlatayım. Şu instruction normalde mümkün değil. Çünkü RAM'den hem okuyoruz hem RAM'e yazıyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Ama biz şimdilik e, sadece olayı kavramaya odaklandığımız için böyle yaptık. Easy mode, e, Easy mode'u açmış olmalısınız. Başka türlü çalışmaz bu. Şunu da göstereyim buraya kadar gelmişken. Şurada yaptığımız string ve bunları elle teker teker yazma işlemi var ya. Bunun bir kısa yolu var. Sonraki videolarda kullanırım. Burada böyle yazmak zorunda değildik. Şöyle yapabilirdik. Bir tane D B D B tırnak içinde assembly sıfır sıfır yine elle koyuyorum. Dikkatinizi çekerim. Şu an hiçbir RAM'e bakın. Hiç şu, şu tarafta hiçbir şey değişmemeli. Evet, değişmedi. Yine çalıştıralım. Tamam. Yani şunu kısa yol olarak görelim ki sonraki videolarda kullanabileyim istedim. Evet, görüşürüz.